Yoksa bir Eyüp Bey mi izliyor burada?
Yine negatif değerli.
Abi hocam çok büyük ya. Hey hey, what's happening YouTube arkadaşlar, merhaba. Bugün yedi Nisan. Bugün şu anlık saat dokuz saat çalıştım. Saat on buçuk. Bugün gayet iyi bir çalışma yaptık uzun bir süreden sonra. Bugün on saat yapıp bırakacağım. İnşallah. Ne yaptığımıza bakalım. Bugün masam biraz dağınık. Masamda ne var çekelim hemen. Burada bir tane kalpli balonumuz var. Aa, burada biberiye yağı var. Uykumu açıyor. Tavsiye ederim. Burada bir tane spor aletim var. Benim elimde bir tık sıkıntı var bileğimde. O yüzden arada bundan böyle oynuyorum. Kulaklık var. Bir tane burada. Öyle işte. Burada bir tane şey var. Şu geometri fasikülü var. Modüler. Abimden kalma bu. Ne yaptığımıza gelelim. İki gündür video atmamışız. Bir yayın açmıştık. Yayın bayağı güzel geçti. Tekrar açacağım en kısa zamanda. Şimdi de evde internet gitti şansıma. Sürekli bir aksaklık oluyor. Bu videoyu da artık mobil veriden atacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldik buraya. Ne yaptık bugün? Bu geometriyi sahur iftardan önce bir ezdik, tamam mı? Başladım bu kitaba. Soruları gayet güzel bence. Çember çözmeyi seviyorum. Böyle çözülmeyecek gibi oluyor çember sorular ama şunu bir deneyeyim diyorsun. Sonradan bir anda çıkıyor şak diye. Geldik buradan bir üç test atmışız, tamam mı? Şu soruyu iyi bir uğraştım. Sonradan buradan ne yaptık? Burada ne yaptık biliyor musunuz? Aa, bugün hem T Y T hem A Y T denemesi attım. Toprak, A Y T. Sonuçları bir tık garip geldi, o yüzden söylemesem daha iyi ama şeyin A Y T'si iyi gelmişti. Matematik. Matematik iki yanlış geldi. Fen full geldi sanırım. Evet, o ikisi de dikkat hatasıydı. İyiydi onlar. Onun dışında ne yaptık bakalım. üç D'den yine çok çözemedik bugün. Çözesim kaçıyor ya. Şuradan bir test. iki test. iki test atmışız bundan. Buraları önceden çözmüştüm. Buna sadece iki test atabilmişiz. Onun dışında Eyüp Bey izlemeye başladım. Buradan biraz çözdükten sonra sıkıldım. Bir de uykum vardı şimdi bu saatlerde. Aa, biyolojide bu arada F on serisinin Doktor Biyoloji'nin biyoteknoloji kısmını izlemiştim. Onu göstermeyeyim burada, gerek yok boş yere. Bundan sonra da nereye gelmiştik biliyor musun? Alkenlere gelmiştik adlandırmaya. Ben bu kamerayı düz tutamıyorum ha. Alkenlerin adlandırmasına gelmiştik. Buradan beş test çözdük yine. Kurala uyduk.
Buradan yirmi dört, yirmi beşe kadar geldik ha. Evet, yirmiden yirmi beşe kadar çözdük. Bundan çok iyi gidiyor, devam. Başka ne var? Hı, bu A Y T'yi çözmüştüm diyecektim, bu T Y T. Hı, A Y T'ye geldik. Toprağın A Y T'sini çözdüm. Bu Türkiye geneliymiş. Ben P D F'ten çözdüm yine. Umarım beni hapse falan atmazlar bu gidişle. Bakacağız. Bu bayağı iyi geldi bence. Şöyle yetmiş yedi buçuk. Matematik iki yanlış geldi. Fen full geldi. iki yanlış da hemen göstermem lazım size. Gerçekten rekorumu kırabilirdim. Gittim burada ne yaptım biliyor musunuz? Burada ne yaptım? dokuzun ikili kombinasyonunu alamadım. sekiz çarpı dokuz bölü iki diye açtım. Bundan dolayı otuz altı bulmuşum. Burada da çok saçma bir hata yaptım. Şurada dört, beş yerine dört yazmışım. Sonradan kontrol ederken fark ettim. Bu deneme yorumum bence bir tık kolaydı. Yani hem kısa sürdü ya da ben zihnim mi açıktı bilmiyorum artık. Ama şöyle bakacak olursak geometriye, şu soru güzeldi. Şu soruyu sevmiştim. Çözmesi iyiydi. Onun dışı hep basit sorulardı bence. Yani çok zor bir soru yoktu. Feni de öyleydi. Hani vektör sorusu falan oldukça kolay. Bilmiyorum ya da. Şu hepsi temel düzey sorulardı bence. Kimyası iyiydi. Şu kaçıcı sorusu iyiydi. Şey kaçıcı diyorum, denge sorusu. Biyolojisinde de güzel sorular vardı. Mesela şu soru iyi bence. Yeni nesil bir soru. İşte böyle güzel sorular var. Şu alveol sorusu da öyle. Burada mesela antijen antikor. Orada kilit oluyordu. Onda bir arada kaldım. Bu da böyle geldi. Zaten hem T Y T hem A Y T denemesi çözdüğüm için günümün büyük bir kısmı böyle geçti yani. üç, iki saat, dört beş saat gitmiştir orada. Onun dışında yaptıklarımı gösterdim. Onun dışında başka bir şey yapmadım herhalde. Aa, son bir saati de işte sosyal tekrarına adayacağız umarım. Felsefe ve coğrafya dinlemeyi düşünüyorum uyumadan önce. Bakalım. Bir tık uykum var, yorgunum. Kusura bakmayın. Bu arada birkaç bir şey hakkında konuşacağım. Yani bilmiyorum. Çalışıyorum ama sanki bir şeyler eksik gibiydi. Bugün de tekrardan onun kanısına vardım ve sanki böyle bir şey yapıyoruz. Ama bilmiyorum yani aynı zamanda yapabiliyor muyuz bu şeyi? Devam ettirebiliyor muyuz? Yoksa yeteri kadar kendimizi adayabiliyor muyuz bilmiyorum. Bence istesek herkes, hepimiz çok daha fazlasını yapabiliriz. Çünkü aa, ölüm makinesi izliyordum yine. Bir tanı biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bilmiyorsanız işte o da geçen sene böyle videolar çeken bir kanaldı. Aa, gerçekten adama saygım büyük. Ve çalıştığı süreleri görünce diyorum ki yani dokuz saat çalıştım, mutlu mu olmalı mıyım? Adam yirmi saat çalıştığı da oluyor ki insanlar bunu yap, bir kişi yapabiliyorsa herkes yapabilir. Bilmiyorum. Garip garip düşünceler. Bundan sonra çok daha fazlasını deneyeceğiz umarım.
Yayın açmaya devam edeceğim. İstiyorsanız tabii ki de. Aa, sizin de umarım çalışmalarınız iyi geliyordur. Bu arada grubumuz, şöyle göstereyim grubumuzu. Grupta şu an birinci benim sanırım. Grubumuz bayağı kalabalık oldu. Şu an üç kişi çalışıyor. Birinci benim. Gruba gelmek isteyenler için yorumlarda belirtirse onlara link atarım. Gelirler. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.